Selamlar dostlarım, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Türkiye ile Kurtuluş Savaşı mücadelesi veriyorduk. Kafkaslardan Ermenistan'ı, Gürcistan'ı yedikten sonra ufak devletleri de aldık. Dedik ne olur ne olmaz güçlenelim, güçlendik. Şimdi amacımız Yunanistan'ı yemek. O yüzden ne yapacağız? Ordu basacağız. Şöyle orduları bas. Bu orduyu buraya çek. Buraya çek. Denize indir. Buraya indir. Şimdi ne kaldı bu? Bunu da buraya ver. Tamam. Şu yirmi bir bin çok ya. Gerçi orası için yeter. Şimdi Yunanistan'cım. Direkt Yunanistan'a savaş ilan edeceğiz. Kimse var mı? Yok. Tamam. Getir. Gel gel. Sen bir gel. Tamam. Şöyle gel. Buradan da askerler çıkart. Ne olur ne olmaz. Uuu. Kaç bin kişi geldi lan oradan? Aa, hazine boş. Lan biz bunu unuttuk. Pardon. Çok sorry. Tamam. Şimdi. Tamam. Güzel. Ne oluyor lan? Aa, olmadı ama bu. Tamam, bir dakika. Biz amacımıza ulaştık. Bırakma orayı, ye orayı. Çok güzel. Çok güzelsin be. Tamam.
yüzde yüzünü aldım. Sen ne işin var oğlum burada ya? Neyse. Şöyle yap. Hepsini al. Yunanistan. Ey Yunanistan. Kim bu? Hadi lan oradan. Seni de yerim bak, akıllı ol, benim kafamı bozma. Şimdi sırada Bulgaristan'la Arnavutluk var. Şimdi orduları tek tek şuraya çek. Abi adamlar on beş yirmi bin kişi getirdi. Eğer belki de şey olmasa Yugoslavya uğraş dur. Şimdi bir gidin siz. Bir daha bas. Güzel. kırk dört bin asker var. Bayağı sağlam askerler bastık yani. Abi önce Yunanistan'ı bir hallet. Atina, İzmir, Tekirdağ. Hepsi. Bir tane daha gelecek. Bir tane İzmir kaldı. Tamam, bitti. Hepsi bizde artık. Şimdi Türkiye'yiz, güzeliz, büyüyüz. Ne oluyor burada? Kaçar Hanedanı mı? Ananı avradını. İngiltere bunlara mı girdi? Lan keşke ittifak kursaydık da bunlar gerçi bizi yer. Tamam, böyle çok güzeliz abi ya. Mükemmel oldu. Türkiye budur. Devam. Şimdi bunlara devam et. Şimdilik şöyle bir gelişim olsun. Abi savaşı maalesef oğlum Birleşik Krallık her yerden girdi ya. Ne oluyor lan? Fransa mı? Lan Fransa ile bunlar müttefik mi? Aa, abi bu çok kötü ya. Çok sıkıntılı işlerin içindeyiz. Çok sıkıntılı işlerin içindeyiz. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bulgaristan, Arnavutluk, İtalya. İtalya'yı yemem lazım mesela. Şuradan atmam lazım. Ama önce şöyle bakalım nasıl olacak. Fransa. Fransa'nın papıtı var mı ya hiç? Fransa'nın İtalya hayır.
Kapıtı burada görünmez mi? Kaçarlarla savaşa niye girdin oğlum sen? beş milyon nüfus ne lan? Bizim nüfus kaç bu arada? bir nokta altı. Güzel. iki yüz elli ekonomi yaptık. Güzel. Güzel. Biz iyiyiz ya şu an için. İtalya'ya girersek tamam o iş. Şimdi üretim gelirine ver. Para her zaman olması lazım abi. Vergi gelirine ver. Oğlum bir bırakın lan adamları. Oha, içinden geçti. Yuh. Savaşı gözü yaşlı izliyoruz. Barış oldu. Çok kötü oldu be. Olmasaydı iyiydi. Şimdi buradan nüfus artışına ver. yüz bin para iyidir. Şöyle ver. Yönetim puanına ver. Yönetim puanı para olarak çok gidiyordu. Şu an on bin. Üf, yönetim giderine bak. on dokuz bin vergi üretim dokuz bin. yirmi dokuz gelir var. Biraz fazla gelir versinler bize. Para versinler. Birazdan onu aşacağımızı düşünüyorum. Umuyorum. Vergi geliri ekonomik büyümeye ver. Hızlı. Oğlum Rus İmparatorluğu da bitik ha. Şuradan bir kopartsak aslında iyi olur. Burası ne? Aa, buralar Rus İmparatorluğu diyor. Burası nasıl keşfedilmemiş lan? Ha, A B D keşfetmemiş o zaman. Dur şimdi. Nasıl yapabiliriz? Abi çok kötü oldu bu ya. Birleşik Krallığa bak. Bizim totalde şuraya tıkla ya. altmış dokuz eyaletimiz var. Güzel bir sayı. Afganistan bize hakaret etmiş. Lan yere git. Ağzını yüzünü kırdıracak şimdi. Bulgaristan'a giriyoruz abi o zaman. Yapacak bir şey yok. Bulgaristan inşallah biriyle dost değildir. Gir abicim gir. Sen dur orada. Lan dur.
Devam. Tamam, yüzde yüz. Şöyle alalım ya bu sefer. Tamam. Biraz zaman geçsin. Tamam, mis gibi. Abi Yunanistan, Bulgaristan yedik. Devam ediyoruz ama hala aklımın bir köşesi maalesef İngiltere, Fransa'da. Abi bu hayvanlar bizi yok eder ya. Baksana şuna. Of. Dur bakacağım. Şimdi almamız gereken bir devlet var mı? Var. üç bin beş yüz, bin, bin sekiz yüz. Abi seninle niye ilişkimiz kötü ya? Ağzını yüzünü kıracağım bak senin. Ha. Niye böyle? altı tane eyaletsin ya. Niye böyle yapıyorsun? Adamlar şimdi sana boydan girecek. Farkında mısın? Azerbaycan. Ya işte oyun simülasyon olmasa ilişkiyi kötüleştiriyor. Şimdi benim bunlara girmem lazım. Sonra İtalya Savaşı var. Ama öncesinde Arnavutluk Savaşımız var. Dur. Buradan puanımız da gelmiş. Üretim gelirine ver. Ne oldu lan? Abicim biri girdi sandım ya. Manyak mısınız? Tamam, devam. Oraya atınca bir anda oyunu kaydetti herhalde orada. Tamam. Şimdi Arnavutçuk. Sirenayka, aynen aynen. Tamam, bitti. Şöyle diyelim. Tamam, barışı yaptık. Şimdi orduları tekrar çekeceğiz. Abi İngiltere Fransa olayı kötü.
Tamam, burada tamam. Sırada Romanya var. Şöyle bir toprak alma işlemi var. Sonraki bölümlerde. Sonraki artık bölüm değil de turlarda diyeyim. Bölüm dedim yanlışlıkla. Şu an pozitifiz. kırk bin askerimiz var. İtalya. Seninle büyük savaşa gireceğiz galiba. Fransa. Abi Fransa ile İngiltere'nin ittifaktan çıkması lazım ya. Bunlar niye böyle? kırk altı biri iki yüz doksan iki oğlum, bunlar içimden geçer benim. Benim Sovyetler durumu ne oldu? İlişki geliştiriyordum ben bunlarla. Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi. Ee, komünizm devam. Ne yapmış lan böyle içeride kalmış? otuz beş yüz doksan iki üç yüz kırk. Of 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 of. Mısır var mesela, alınabilir. Mısır'da çok almak istemiyorum da Yugoslavya olabilir mesela. Hmm, vergi gelirine bas. İngiltere asilerle savaşıyor. Abi hepsini onladık. Tamam. Güzel. Şimdi sırada Yugoslavya var. Buraya gel. Şimdi otuz bir çok burada. Buraya gel. Tamam. Şimdi Yugoslavya'cığım, herkesle düşmansın. Bunlarla dost, bunlarla düşman falan filan derken savaş ilanını ederim.
Oo, aa, arkayı unuttum. Ulan nasıl oldu bu? Herkes benden önce saldırdı bunlar. Hiç beklemiyordum bu kadar saldırmasını. Dur. Evet. Güzel. Bekle. Devam. Orduları çek şöyle. Başka burası. Çek. Normal bu arada. Arkaya düşmememiz lazımdı da. Çok da önemli mi değil. Şöyle ordu basarız. Güzel. Çok iyisin be. Devam. Bitti onlar. Bitti bitti. Niye pes etmedi mesela? Ulan daha var mı ya? Bak ya. Ha, şurasıymış. Şöyle gel. Ay hala görünüyor. Değil misin ya? Burada ne kadar ada var ya? yüzde yüz tamam. Yugoslavya. Sen mi büyüksün biz mi? İşte bu bizi bayağı ileri götürür bu arada. Şimdi şu minik minik yerler var.
Bunları götür. Şimdilik şöyle. Sen bir gel Ankara'ya. Burada çok işimiz var bu arada. Çünkü baksanıza beş tur beş tur anca yapıyor. Şöyle beş tur git. Tamam mı? Değil. Benimle niye ilişki geliştiriyor? Tamam. Şimdi kocaman bir devlet olduk Türkiye olarak. Ama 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 dünyada sekizinci sıradayız. Oo. Biraz para gelsin. yüz beş eyaletim var. Güzel. Ne oluyor lan Britanya Hindistan'ı? Abi adamları, benim güney ne oldu ya böyle? Azerbaycan'ı maalesef yemem gerekiyor. Yoksa Azerbaycan'ı yiyecek bunlar ya. Kötü oldu. Maalesef. Hiç istemesem de çünkü belli ki benim gücüm yetmeyecek korumaya. Maalesef üzülerek yapacağım korumak için. Başkalarının yemesini göze alamam. Azerbaycan bizim için dost. Aa, arayı görmedim. Önemli de değil.
Yemem gerekiyordu. Kusura bakmayın. Başkaları Azerbaycan'ı alamaz. Biz biriz. Şimdi devlet, birlik oluştursam bu sefer şey oluyor. Bayrak gidiyor. Onu istemiyorum. Önceki seride olmuştu. Değiştiremedim de. O yüzden maalesef böyle yaptım. Azerbaycan bizim kırmızı çizgimizdir. Kimse alamaz. Sadece biz birlik oluruz. Olmak için alırız. Kimseye aldırtmayız. elli binlik bir ordumuz var. Tamam. Aynen öyle. elli bin küsur ordum var. Ve param da geliyor. Sovyetlerle ilişki kasıyoruz. İlişki geliştirmeye devam. Bak. Sovyetlerle müttefik oldum. Bunu yapmam gerekiyor bir tane büyük devletle. Şimdi Romanya, Macaristan ve İtalya. İtalya'yı şuradan hala atamadım. Fransa. Sen hala İngiltere'yle ittifak mısın? Bununla savaşta derken ne oluyor lan? Belki bunların işi biter. Bu arada dostlarım burada bölüm verelim, bölüm arası verelim. Bayağı güzel geliştik. Balkanları tekrar aldık. Her ne kadar Anadolu'yu tam kurtaramasam da çünkü güçlüler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.